Bugün biz yayındayız ve yayında gece üçte bu kasa geldi ve bunu açacağız. Bak, açık yüreklilikle söylüyorum, kıyafet çok iyi. Şurada bedavaya dört tane var. Bedavaya dört taneden birine bastım. Başaramadım. Hadi bakalım, like sayısı kaç olur sence?
Like sayısı yüz
Videoyu
İnna a'taynâkel kevser fesalli Rabbi.
Maşallah maşallah.
bin izleniyor öyle.
yüz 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 elli bin olur. üç yüz bin izleniyorsa yüz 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 elli bin olur diyor.
YouTube. <laughs>
<laughs>
Abdestsiz Gazi. Gazi defol gider misin?
Vallahi vallahi abdestim yok. Ha pardon, videodaydık, özür dilerim.
Bir şey söyleyeceğim bak, çık git, ben çıkartacağım bunu.
<laughs> Bak çıkmayacak.
Öbür odana git gel. Aa, abdestli yüce Rabbim. Çıkartma, kırmızı öğeyi çıkartan şu an YouTube'dan yorum atmış arkadaşlara otuz R P verecek. otuz kişi aralarından.
Tamam hadi.
Bas.
Benim saçmalığım.
Oy. YouTube'dan gelen herkese hoş geldiniz diyorum. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Bugün biz yayındayız ve yayında gece üçte bu kasa geldi ve bunu açacağız. Videomuza bir like atın. Bir destek olun kanka. Yani chatle birlikte yorumları yapacağım. Merak ediyorum ben de. Hmm, buraya iki tane kırmızı öğe gelmiş. Bu demek oluyor ki o özel emojili Aquaman gibi bir şey. Tapınak şövalyesi seti diyor. Aquaman. Hmm, animasyon gösterimi geç. Özel emojisi bu. Emojili. Değişik bir, sanki mavi balina gibi ama küçük bir balina. Kıyafet çok iyi. Bak. Açık yüreklilikle söylüyorum. Kıyafet çok iyi. Başlığı, ya kıyafet çok iyi mi bilemem. Evet iyi ama başlığı ona mükemmel derecede bir fantazi katmış. Mavi uyumu çok iyi. Yükseltilebilir bir kıyafetmiş gibi duruyor adeta. Bence öyle. Şu kıyafetin güzelliğine bakar mısın? Mükemmel derecede güzel. Harika bir şey. Yani sen harikalar yaratan bir şeysin kanka. Başarılısın. Güzelsin. Bence harikasın. Seni almalıyız. Seni almalıyız. Seni alıp e, hanemize kırmızı öğelere bunu yazmamız lazım. Şurada bedavaya dört tane var. Bedavaya dört taneden birine bastım. Başaramadım.
Neyi başaramadın?
Tekrar basıyorum. Yani ben oy oğlum bedavaya aldığımı düşünsene ya. Bir an gerçekten çıktı sandım. Bir an nasıl umutlandım, nasıl umutlandım. Döndü, fışırık dedi, şıkırık dedi. Ulan dedim geldi mi geliyor mu, gelmekte olan dedim, olmadı. Bedavaya alsak başlıkla çıkar kanka. Bedavaya aldığımız kırmızı öğe. Bence buna bir yirmi bin U C gider diye düşünüyorum.
Bu bedava da çıksın ya. Ya bir kere de bedava da bizim olsun ya. P U B G Mobile bak. Bu arada arkadaşlar e, yetkililerle görüştüm. E, Aras Bey'le falan da görüştüm. P U B G Mobile yetkilisi bize destek olacak. E, ne konuda? Ben basacağım. Bir tane bastığım zaman arkadaşlar hepsini verecek. Bak. Onlu basıyorum şimdi, hepsini verecek bana bak. Küt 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 hepsini verecek çünkü bize torpil yapacaklar. İlla editöre mi koydurtalım? Koyma editörüm kanka. Sakın öyle şeyler yapma. Şimdi tekrar basıyorum arkadaşlar. Yani şanssız devam ediyorum. Boom. Boom. Surprise! Kıyafet çıktı. Bak. Bobom. Kıyafeti çıkarttık. Şaka yaptım. Bir saniye arkadaşlar ya. Ben epinimde ne kadar para var ya? Ona bakmam lazım. yedi yüz T L'ye var. Şimdi bir onlu daha gömeceğim. Yani istediğimiz kırmızı öğe. Saç sakal birbirine girdi iyice. Ve yarın tıraş olmam lazım artık. Ama öncelikle bize şu kırmızı öğeyi ver. Bu ne lan? Siber dövüşçü kaskı. Güzel. Başarılı. Bu güzel bir kıyafete benziyor. Hiç görmemiştim biraz önce. Ağzına sıçayım. Garanti ödülde de onu vermezsin ya. Garanti ödülde de onu vermezsin ya. Güzel bir şeye benziyor. Çantaya tek attım. Hayırlı olsun diyenler var. Arkadaşlar tek attıklarınız varsa yorumlara mutlaka yazın. YouTube. Hepinizi seviyorum ama bu kıyafet bence bize çıkmayacak. Bu nasıl kıyafettir ya Rabbim? Bak sevdiğim bir kıyafet olduğu zaman kesinlikle çıkmıyor. Bak net çıkmıyor ya. Benim diğer tabletlerde. Burada. Çanta çıkarttık. Eflatun falan filanı olmayınca olmuyor. Bir de geç deyip like atmış insanlar için videomuza. Bir de abone olmuşlar için. Kanka yok. Sizin de şansınız yok kanka. İnşallah çıkar ya. Çıkması istiyorum ya. Yani YouTube. Oy! Bu ne? Siber dövüşçü setinin şeyi cartı curtunu aldım. Ya bir tane de kırmızı öğe ver ya. Bak kaskı ver en azından ya. Kaskı kombinlerim ben. Başka bir şeyle çok mükemmel hale getiririm. Yapma ya. Yapma abi bak on yedi bin U C var. Yaraladık neredeyse. Yaralamadık da. Yükleniyor yazdı. Bir şey mi çıkacak acaba?
Sen dostum bize güzel bir şey çıkartmak için işte bu. Tapınak Şövalyesi M yedi yüz altmış iki bizde yok. Bizde olmayan bir şeyleri çıkarmak zorunda. Oy! Senin ben her şeyini yerim. Tapınak Şövalyesi kaskını aldık ya. İşte bu. İşte bu azimle sıçan duvarı deler.
Niye amolu?
Doğru mu söyledim bilmiyorum ama mükemmel derecede güzel oldu. Bir de öbürünün çıkması yok mu? Bir de onun çıkması yok mu? Aslan parçası, hadi bakayım, hadi koy çocuğu. Olmadı. Olmadı. Düşünsene, kırmızı çıksaydı
Çekil çekil, ben basacağım, çekil. Çıkarayım ben sana kırmızıyı kardeşim. Aç burayı.
çıkardım ki.
Hayır, ben diğer kıyafeti istiyorum.
Kanka, nasıl sence kıyafet? Yorumlasana kanka.
Kanka kıyafet cidden çok güzel. Bak.
Bu bence kas daha güzel. Dur sana çevireyim kamerayı da seni görsünler.
Ya kaç.
Benim YouTube az yakışıklı insan görün chat.
Ya.
Bir like atın bu adam için.
Like.
Anasını satayım, dislike'a bak. beş bin oldu.
<laughs> Çekil çekil bak.
Of yedi bin dislike.
Bak.
Of on bin daha.
Attım geliyor.
on bin dislike.
Bak arkadaşlar, bu benim için like atan arkadaşlara gelsin.
Hadi bakalım like sayısı kaç olur sence?
Like sayısı yüz elli yüz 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 elli bin olur.
Video üç yüz bin izleniyor, öyle düşün. Anasını satayım video like şey diyorum YouTube.
üç yüz bin izleniyorsa yüz yüz elli bin olur diyor. <laughs> Söylüyor.
<laughs>
Tamam, yirmi bin olsun.
Tamam bas. Ali ağzına sıçayım, geldin kendin U C harcayamıyorum, bana döşüyorsun ha.
Yapacak bir şey yok kardeş.
Ali senle bir video yapalım. Bak tamam mı?
Ne?
Ben Amigo'ya şey yapmıştım.
Ha biliyorum biliyorum, yapalım demişti.
Kasa videosu sana da yapalım.
Yapalım. Hiç sıkıntı yok.
Yarın çek ya. Ya yarın ya da yarından sonra.
Tamam ama beşten önce yapalım. Ben beşte yayındayım. <laughs> Reklam yapıyorum.
Reklam yap. Editörüm kes abi orayı.
<laughs> Kesme kesme.
Nimo T V'de yayındayız arkadaşlar kaos olarak. Hadi bakalım. Let's go bro. Let's go bro. Abdestsiz Gazi. Gazi defolup gider misin kanka ya?
Vallahi vallahi abdestim yok. Lavaboya gittim geldim.
Ali abdestim yok muhabbetini insanlar cenabetken söyler. Abdestsiz misin oğlum derler.
Yo, ben lavaboya gittim geldim.
O abdestsizlik o abdestsizlik değil kardeşim.
Ha. Ne bileyim ben. Tamam ben açmıyorum, vazgeçtim.
Sen gerçekten abdestsizsin değil mi?
<laughs> Hayır değilim.
Cenabet defol git şuradan ya. Tamam arkadaşlar. Gazi beşe... Gazi tamam sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Demeyeceğim lan çıkar mı kart. Bu bastığında sana kırmızıya çıksın, sana buz çıkarınca kadar uğraşacağım diyecektim. Vazgeçtim kanka, çıkar mı kar, bende şans yoktur anasını satayım.
<laughs>
Geç dedim Ali.
Bak.
YouTube. Bu güzel kıyafeti çıkarmak için. Ali tekli geç yaparak bassak ne olur? otuz altı U C'ye bastım bu arada. otuz altı U C çıktığını düşünsene. Geçli tek tek mi sen bir ben. Hadi kime çıkacak?
Bence çıkmaz burada, daha zor ya. Ben tekliğe pek inanmıyorum biliyor musun?
Çıkartan, tamam mı? Çıkartan,
Hı, gene bana girecek.
çıkar, bak kırmızı öğeyi çıkartan şu an YouTube'dan yorum atmış arkadaşlara otuz R P verecek.
<laughs>
otuz kişi aralarından.
Tamam hadi.
Bas. Ben bastım. Bas kanka.
Tamam.
Kim çıkartırsa bak. Ben çıkartırsam ben vereceğim.
Tamam, sana girecek bu sefer o.
Tamam bas.
Ben inanıyorum ona.
Bas abi. Bence bana çıkmayacak.
I D'nizi yazmayı unutmayın chat.
I D'leri yazın arkadaşlar.
Şey.
Yorumlara yazın.
Yani o benim saçma Ay tilkiymiş.
Ay! Ağzına sıçayım, çıktı sandım lan.
Kızıl tilki.
Oğlum keşke çıksaydı Ali. Uç, uç şey olurdu.
Ben bastım.
Bas bas. Sıkıntı yok. Ben bana çıksın diye bastım. üç dört kere. Gazi.
Çıkaran mı veriyordu be?
Çıkaran veriyor kanka.
Ha.
Bastım çıktı lan. Bu arada yeni R P gelecek. Ne zaman çıkacak acaba?
Harbi o ne zaman geliyor? Gene iki ay geçiyor.
Dur bakalım bir burada. Hemen arkadaşlar onunla da cevaplayalım size. R P'ye tıkladığınız zaman ee, nerede lan görevler?
Ne burada burada. on iki sıfır sekiz.
Ayın on ikisinde. Oo, üç gün kalmış kanka. Bunları da kullanmamız lazım ha. R P puanı on üç bin.
Kullan.
Tamam, bunları sonra kullanırız.
Motor var orada yükseltilebilir.
Önce şunu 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 kullanacağım önce.
Yükseltilebilir motor var orada.
Oy, geç yaparak da basılmaz onlu ya. Bas kanka. Abi çıkartamıyoruz ya. Oo, Nebula patlaması. Kanka yok ki. Ya şey var bizde. Neydi onun adı?
Bir şey var.
Gösterişlisi var anasını. Abi kırmızı o, o çıksın ya. Kanka niye çıkmıyor?
Benim B P'de ne oldu?
Bas. Kullanmışımdır. Allah Allah. Ali ya bu nasıl bir şey ya? Bastım. Ali yükleniyor yazdı. Ben böyle hep yazıyor da. Yükleniyor yazdığı zaman kesin çıkacak.
Bir şey veriyor ama ya.
Herkes onlu spam yapmış bir de. Kesin çıktı.
Ha.
Bu var bende. Bu yok bende.
Onu veriyor onu.
Bu var mı? Bu da yok bende. Şey yani kırmızı öğe lazım.
Ay.
Oo iyi. Bu ne lan?
İyi S L R aldı. Vermedi kırmızı öğeyi ya.
Vermedi.
İki tane şey var.
Ali güzel bir şey söyle. Günün sözünü söyle ve bas.
Günün sözü. Etme eyleme. <laughs> Biliyor musun sen onu?
Ne? Söyle, bilmiyorum.
Ben de tam sonunu getiremedim şimdi, dur.
Etme, eyleme bana gönül. Severim seni candan, verirsin bana kandan.
<laughs> Yardan.
Olmadı. Çok kötü bir yere gidiyor lan muhabbet, dur.
<laughs>
Etme, eyleme, öyle bir şey var lan.
Etme. Aynen var var. Chat o neydi?
Etme, eyleme gönül. Severim seni candan. Ölürüm senin için
Yardan.
damdan.
Damdan ne oğlum?
Ölürüm senin için damdan. Olmadı. Bilmiyorum. Damdan akan bas Ali. Bas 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 bas. İşte bu. Adamın dibi parmağıyla bastı ve de bana o kırmızı öğeyi çıkarttı. Nasıl mı? İşte aha da böyle.
Aha.
Ay, tutturuyorduk ha.
Tilki. <laughs> Vallahi tutuyordu.
Böyle pat yaptım, tutuyordu ha.
Burada döndür, burada döndü, geldi geldi hop.
Abi ya. Kum.
Al.
İyi alıştın sen ha.
<laughs> Belki çıkar.
Ali son beş hakkımız.
beş mi? Hayır. üç.
altı hakkımız. Son beş hakkımız. Bas bakayım. Ya abi böyle son saniye artık bitiyor ya.
Bitiyor.
Bir çıkıversin.
Bir verse.
Diyelim ki işte bu ya.
Mutlu olsak.
İşte bu ya.
<laughs>
Bas kanka.
Bitti.
Tamam bitti.
Aynen dört U C'miz daha olsaymış.
Bu kıyafet alınır bence. Ben arkadaşlar U C alıyorum ve devam edeceğim.
Bilmiyorum. Sen bilirsin.
Bir kez daha basacağız. Bir kez daha deneyeceğiz. Bir kez daha, bir kez daha, bir kez daha sahalarda mezarcı kıyafeti alabilecek mi? Bence çıkacak. Ali ne düşünüyorsun?
Ah da çıkabilir.
Ya Ali bak.
Ha pardon, videodaydık, özür dilerim.
Bir şey söyleyeceğim. Bak çık git, ben çıkartacağım bunu.
<laughs> Bak çıkmayacak.
Öbür odana git gel.
<laughs> Gidip geliyor.
Git gel.
Hep benim şanssızlığım bu. Amigo geldi.
Aa, abdestli yüce Rabbim. Başka bir şey dileseydim olurdu.
<laughs> yirmi altı bin U C harcadı. Kırmızı öğeyi alamadı.
Kanka bu şerefsiz yüzünden gel bak.
Ben gelmedim oğlum, ben geldim mi?
Kapıdan gelmeden bir saniye önce kafayı çıkardım, geldi, hiçbir şey çıkmadı. Bas.
sekiz, sekiz bin U C'deyken geldi.
Bas kanka.
Hadi sekiz bin U C'de çıkarabileceğiz mi?
Ne bu?
Sen bir adamsın.
Ne? Kıyafet ne?
Göstereyim sana.
Premium.
Bak işte adamın dibi.
Şu kıyafet kanka, şu kanka.
Bu ne?
Yemedi be.
Kırmızı öğe ya.
Bir oyundan çık girmiyor.
Adam geldi. Adam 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 ama. Oğlum iyi döndürdün ha. Kanka öğe şu.
Yeni mi geldi bu?
Şu. Nasıl?
Oo iyiymiş lan.
Kaskı daha güzel bence değil mi?
Nasıl çıktı mı? Hiçbir şey çıkmadı mı?
Çıktı. Çıktı çıktı, bunu çıkardım. Bu nasıl?
Güzel.
Bence çok güzel bir kıyafet.
Ama kıyafetin kendisi yok.
Bas kanka, hepsini sana alıyorum. Hasta la vista baby to. Kanka vallahi şunu almayı istiyorum ya. Kırmızı öğe bir de emojili falan böyle. Azıcık el insanlar yüzünü görsün ya. Gül cemalini görsünler.
O kadar eğlenmiyorum. Chat ne yaptınız?
Yorum YouTube.
E, YouTube.
Ya amigo çıkarman lazım ya.
Bunlar ne oğlum ya?
Oğlum sen abdestli adamsın
Hadi amigo alabilirsin.
Kanka pembe pembe de çıkartıyorum da kırmızı diyorsun oğlum.
ya. Çekil, ben basıyorum ya. Ben basayım ya. Bak böyle çıkartacaksınız.
Bir tane çıkarmışsınız bile. Kaç ucu harcadınız?
Her şeyi yöntem ya. Bak bu kadar. Bak gördün mü?
O öyle çıkmaz aslan. Çıkaracaksan onu böyle yapacaksın.
Nasıl? Kaslı kollarına bas bakayım.
Al.
Ne bak. Ben
İşte bu. Yoldasın, geliyorsun, biliyorum o benim olacak. Kanka ya bas bakayım.
McLaren çıkardım.
Son şansımız amigo. Amigo, amigo, amigo.
Oğlum bir tanesini bir, bir de şimdi var ya, çıksa da kesin başlık çıkacak ha. Tam çıldırmalık olacak.
Vallahi sıç, sıçarız o zaman kanka. U C bitti ya. Bir daha yatırdım ya.
Bana maskarada yaptığı gibi.
Ya vallahi çık ya, çık ya. O kadar para yatırdım. Ağzına yüzüne tükürdüm oyunu ya.
Oğlum sen ne döndü be?
Abi dönüyor,
Yok birader, yok ya,
Hadi.
dönüyor. Yok oğlu yok ya.
yok yok birader yok.
Bitti mi lan?
iki, dört, altı, yedi
Daha var oğlum.
Tekli basabiliriz kanka.
tane döndü lan.
Sadece birkaç defa.
Bak şuraya beş bin ucu var.
Geç yaparak basıyorum. İzleyiciler için, benim için, kalbim için, her şeyim için bitti. Bu ne lan? Amigo şu kıyafeti alamadık ya. Bu kıyafeti nasıl alamam ben ya? Kanka bu kıyafet alınır dostum.
Gerçekten güzel kıyafet. Emojisi nasıl?
Emojisi uf kanka ya.
Balık getiriyor. Böyle gökyüzünde.
Bak.
Hadi lan yürü git diyor şimdi değil mi? Kaçtı
Bence çok güzel. Kıyafet güzel kanka.
Kıyafetin adı ne? Tapınak Şövalyesi seti. Balıkla ne alakalı?
Tapınakta balıklar yaşıyormuş kanka.
Tapınak herhalde su altı şey gibi.
Ya şaka yaptım bak şimdi. Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Ben kaskı istiyordum şimdi. Kıvırmayalım. Kanka, kask güzeldi. Tamam mı? Kaska bir şey, kask diyorum ya hala. Çok güzel. Buna bir sürü kıyafet uy- uyum sağlar bak.
Evet evet.
Evet uydu şu an.
Mesela.
Oo.
Oo.
Abi.
Oo güzel oldu.
Dur. Bulacağım.
Çok iyi.
Neredeydi o?
Kassız daha iyi bence bundan.
Neredeydi lan?
<laughs>
Neredeydi lan? Oğlum dur. Alınma tarihi ha şu. Bekleyin bulacağım.
Oo.
Bekleyin bulacağım.
Oo shit.
Mükemmel ya.
Bak.
Of.
Bak. Bak boş yapıyorsunuz şu an. Bence mükemmel derecede güzel oldu.
Üf. Üf,
Of.
Bak.
kıyafetten daha iyi oldu be.
Bak. Bak.
Ş- şerefsizim bir otuz bin U C daha verirmişim.
Chat. YouTube. Ben valla kıyafet bok gibiydi zaten.
Kesinlikle.
Bence öyle bak. Bu kıyafete daha çok.
Kıyafet çıksa çok üzülürdüm. İyi ki kapşon çıkmış.
Kesinlikle.
Kapşon mu ne bu?
Kesinlikle. Kesinlikle. YouTube. Kıyafetimiz bu şekilde. Güzel lan. En azından başını aldık.
Kaç U C dedi?
Başlığını aldık en azından.
otuz bir.
otuz bin hoca gitti. Daha fazla ya.
otuz, otuz bir mi?
Evet.
otuz beş bin falan.
otuz, otuz iki, otuz üç, otuz beş bin gitti ya.
otuz kaç?
beş.
otuz Sadece başla.
otuz beş bin. R nedir? Nasıl yapılır?
<laughs>
Ee, şoktayım, mezarcının U C'si bitti diyenler var. Arkadaşlar istesek yatırırım ama gereksiz.
Ne mezarcının U C'si mi bitmiş?
R P dağıtmaktan bitti hoca.
<laughs>
R P'de atmaktan bitiyor.
Ben gidiyorum YouTube. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Kafasını göremediğiniz bir kardeşimin elleri yeterli.
Alsın.
Bay bay.
Espri yapma.
Göster, tepeden göster be.
Yok.
Bay bay.
<laughs>
YouTube like at.